Ne çekiyorsun? Dur ben bunu alacağım. Ya şuraya tıklayın. Seni hemen reportluyoruz. Hemen reportluyoruz. Ee, sosis. Aa, sadece sana mesaj atmışım. Aha, motosiklet.
Sosis ne? Ne? Ben reportlarım aga.
Hemen. Şimdi şuna tıklayalım. Biraz para kazanmak lazım. Emek hakkı sonuçta. Ya bak
Artık benim alanıma giremezsin.
araya, araya duvar ördü ya, hayır.
Hadi. Hay hay. <laughs> Şimdi yapmayacak.
Yalnız bütün zekanı kullanarak ördüğün duvarda bile bu kadar gerizekalı olmayı başarırsın ya, ben daha bir şey demek istemiyorum bak.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Ya bak.
Artık benim alanıma giremezsin.
Çok çok yararlı bir iş yapmışsınız.
Boşa yol yürüdün.
Tebrik ederim.
Giremezsin. Çok yararlıyım. Teşekkürler.
Doğaya tamamen
Teşekkürler İbrahim Yılmaz.
doğaya tamamen zararınız var. Baksana yukarıya duvar öreceğim böyle giderse. Yani lan havuz mu yaptıracaksın?
Havuz yaptıracağım ben. Ha.
Tavuklar da çalmışlar. Tavuklar çalmışlar lan. Anneanne bana.
Başkanım şuraya da bir zemin atın ya. Ya arkadan da dolanamayacağım şimdi. Nasıl geleceğim ben?
Giremezsin. Önden. Aa, aa. <laughs>
Küçücük bir şey var. Adam adam duvar yaptı, biz hala hiçbir şey yapamadık.
Üf ya.
Para yok.
Al yeşil yaptım. Giremezsin.
Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun?
<laughs>
Ben de araya duvar hocam, bana ne? Ya adam renk değiştiriyor, şey değiştiriyor ya.
Turuncu oldu.
Ben nasıl değiş
Hocam bu ne anlama geliyor? Giremezsin.
Ben nasıl değiştireceğim şimdi?
Turuncu.
Değiştir. Ben değiştiremiyorum. Ha. Al.
Ya bak turuncu yaptı. Neyse girerim ki. Ha ha ha.
Turuncu. Turuncu. Sen de tur sen de kırmızı yap.
Ha, yapam dur. Al. bin iki yüz bin iki yüz elli para lazım.
Dur bak.
Şuralara bak bir. Tamam.
Aa, öldüm.
Aa öldün. Giremezsin işte öyle adam ol.
Giremezsin. Lan. Ya doğduğum yere bak. üç kilometre yürüyeceğim.
Of yürü şimdi. Hadi. Yatsıya. Adam ol.
Oğlum camlarda hiçbir bariyer gözükmüyor ama camsız gözüküyor bak. Cama yapışarak bak bir. <laughs>
E
Bariyer gözükmüyor.
evet.
Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Ya adamın iki nokta bir K parası var. Benim bir nokta iki. Bu arada arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Giremezsin.